Lan bıraksana. Basket. Bir daha buralarda görmeyeyim seni. Gelirim gelmem, siz kimsiniz lan? Tanıştırayım. Hakan ben, Hakan. Fiko'nun kankası.
Ne oluyor?
Şerefsiz. Manyak mısınız lan? Ne istiyorsunuz benden?
Aa, kaç kilosun oğlum sen? Aa,
Sibel'e yaklaşmayacaksın demedik mi sana ha? Gündüz gözü gelince haberimiz olmayacak.
Sakin ol. Sakin ol oğlum. Tamam lan. Tamam. Tamam.
Sana ne oluyor lan?
Bir sakin olun. Beyninize kan gitsin. Bir sakin. Sakin. Lan, dur dur lan. Lan!
Kimsin lan sen? Ne ayaksın? Ha? Belanı mı arıyorsun ha?
Tamam lan işte. Tamam. İtiştik. Oldu bitti. Ödeştik.
Yok, daha ödeşmedik.
Ne yapacaksın? Baban yaşında adamı mı döveceksin lan?
Bas git lan şimdi.
Aga kaçıyor koş.
Ulan dua edin. İşim gücüm var. İtle dolaşacağımız artık. Çalıyı dolanacağız.
Ne dedin lan sen? Köpek oğlum? Çekil.
Yalan mı lan? Yalan mı? Bir adam ancak sürü halinde itler saldırır.
Bırak! Bırak! Yürü lan yürü yürü yürü. Yazdım lan seni. Elbet çıkacaksın sen bir gün karşıma.